Evet arkadaşlar, hepinize öncelikle tekrar merhabalar. An itibariyle yine bir kez daha Mehmet Mesut Ak'ın YouTube kanalındasınız. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yepyeni bir içerikle yine karşınızdayız. Bugünkü videomuzun içeriği şu an ekranda da görmüş olduğunuz üzere herkesin yediden yetmişe takip ettiği, e, fenomeni olduğu La Casa De Papel dizisinin e, koleksiyon kutusu hakkında olacak. Ürünümüzün içeriğini zaten günlerce sosyal medya hesaplarımızda e, ve storylerde gerekse paylaşıyorduk. E, hepiniz zaten içeriğinde neler olduğunu çok merak ettiğinizi belirtiyorsunuz. E, işte o an geldi arkadaşlar. E, kutumuz da bugün itibariyle tarafıma ulaşmış durumda. E, şimdi kutunun içerisini açarak sizlere bu koleksiyon kutusunun içinde neler olduğunu, e, nelerden ibaret olduğunu e, tek tek göstereceğim. En ince ayrıntısına varana kadar arkadaşlar. E, ürün bildiğiniz üzere, e, bu arada nereden sahip olacağınızı da bu videonun altına link bırakacağım. E, gerek Instagram hesabından veya e, web sitelerinden de e, lansman fiyatıyla siz de çok kolay ve kısa sürede sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Ürünümüzün kutusundan başlamak istiyorum. Kutu gerçekten sıradan bir kutu değil. Çok şık, e, çok güzel dekore edilmiş ve çok e, lisanslı bir kutu. Hemen kutumuzu açıyorum arkadaşlar. Kapağın kalitesini de şöyle gösterebilirim. Hemen şöyle de bırakmak istiyorum. Öncelikle kutumuzun içeriğine geçtiğimizde bizi ilk etapta bir Dali maskesi karşılıyor. Zaten filmde kullanılan maskelerden bir tane arkadaşlar. Daha henüz hiçbirini açmadım arkadaşlar. İlk kez bu video için gösteriyorum. Dali maskemizin yanı sıra e, dizide profesörün kullanmış olduğu origami seti var arkadaşlar. Bunda da çok güzel. Burada zaten hepsi anlatımlı verilmiş. E, sizler de bu origamileri e, kendiniz yapabilirsiniz. Farklı şekillerde de e, oluşturabilirsiniz. Bunun origami setinin içeriğinin yanı sıra içerisinden farklı stickerlar çıkmakta. Ciao Bella. Profesörün bir sticker'ı. Yine bir Dali maskesi sticker'ı. Ve bu şekilde. Bu dört adet, beş adet sticker'ın yanı sıra bir kitap ayracı var arkadaşlar. Kitap ayracında ne işe yaradığını göstereceğim birazdan. Çünkü içerisinde şahane bir defter ve kitap var. Kendinden e, mıknatıslı bir şekildedir. Bu şekilde zaten kaldığınız yerde e, kitap sayfalarını kıstırabiliyorsunuz. Netflix e, lisanslıdır. Hemen origami setimizin yanı sıra şunları da hemen içine bırakmak istiyorum. Yine çok şahane bir kutu ve içinde bakalım bizi ne bekliyor. Zaten bu ürünün en sevdiğim eşsiz bir parçası arkadaşlar. La Casa De Papel e, kupasıdır. Şöyle altını da göstermek istiyorum. Yine Netflix lisanslı.
Şu ana kadar Dali maskesi, profesörün e, origami seti ve çıkartmaların, stickerların yanı sıra e, kupa var. Ve yine Profesörün Kaçış Kitabı arkadaşlar. Profesörün Akıl Oyunları e, Netflix lisanslıdır. Hemen birkaç sayfasını sizlere göstermek istiyorum. Bu kitabı mutlaka okumalısınız. Zaten e, dizinin bütün sezonlarını izlediğinizde bugüne kadar olan e, en ince ayrıntısını da bu kitabı okuyarak pekiştireceksiniz. Aa, kitabın arasında yine bir sürpriz. Yine bir Dali, kartondan bir maske. Bakalım. Evet, gözlerini çıkarıyoruz sanırım. Evet. Çok detay vermeyeceğim. E, kitap hakkında spoiler vermek istemiyorum çünkü okurlar için bu iyi olmayacaktır. Sadece kaç sayfadan ibaret olduğunu söyleyeceğim arkadaşlar. Toplamda iki yüz sekiz sayfadan ibaret Profesörün La Casa de Papel'in e, Kaçış Kitabı, Profesörün Akıl Oyunları kitabı arkadaşlar. Yine bu kitabın yanı sıra kutumuzda bizi çok güzel bir ürün daha bekliyor. Yine La Casa de Papel'in bir çizgili defteri. Boş bir defter zannetmeyin. Defter yine filmden karelerle ve en ince püf noktalarıyla Palermo'dan Tokyo'ya, Rio'dan Denver'a varana kadar, Lizbon'a varana kadar yine içerisinde farklı içerik ve sayfalarla sizi bekliyor olacak. Kutu gerçekten çok güzel bir ürün arkadaşlar. Gerçekten koleksiyon ürünüdür. E, koleksiyonculukla da uğraşmıyorsanız mutlaka bu kutuya, özellikle dizi hayranları, dizi fanları bu kutuya mutlaka sahip olmalı diye düşünüyorum. E, ürünümüzün içeriği bu kadar. Bir adet kaçış kitabı ve defter, origami seti ve stickerların ve kitap ayrıcının yanı sıra yine kitabın içerisinde sizi böyle bir maske karşılayacak. E, bunun yanı sıra e, yine bir orijinal Dali maskesi bu kutunun içinde sizi bekliyor arkadaşlar. E, e, buna da bu kutuya da ulaşmanız için w w w nokta mabbels nokta com'dan lansman fiyatıyla sahip olabilirsiniz. Gerçekten kaçırılmayacak bir kutu. Şu an dediğim gibi lansman fiyatıyla satılmakta. E, fiyatı daha fazla yükselmeden hemen siz de sahip olun. Mabbels'te sadece La Casa de Papel yok. E, tüm beğenmiş olduğunuz, bugüne kadar takipçisi olduğunuz, izlediğiniz tüm dizilerin, filmlerin, farklı içerikleri, farklı ürünleri e, yine mabbels nokta com'da yer alıyor arkadaşlar. E, ben bu kutunun yanı sıra e, Stephen King'in e, O filminin doksan dokuz parçalı bir puzzle'ına da sahip oldum. Gerçekten çok e, ideal ve ekonomik bir fiyatta satılıyor. Sizin de kaçırmamanızı rica ediyorum. Ürünümüz bu şekilde. La Casa de Papel koleksiyon kutusunu anlatmaya, sizlere tanıtmaya gayret gösterdik. E, bu ve benzer videoların da devamı için kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Hemen bu videonun sağ alt köşesinde bulunan abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Yeni içeriklerde, yeni videolarda görüşmek üzere.